Merhaba arkadaşlar. Ee, Teknofest İnsansız Deniz Aracı Yarışması için geliştirmiş olduğum bir e, araç var. Fakat bu aracı ben ilk başta bir takım için geliştirmiştim Webots ortamında. Daha sonrasında takımla birlikte iletişimimi kesince e, open source hale getirmeye çalıştım. İşte geliştirdiğim aracı e, Webots ortamına gömmeye çalıştım. E, daha doğrusu Webots'a e, simülasyon ortamını geliştirmeye çalışıyoruz. İşte oraya gömmeye çalışıyorum şu an. Aynı zamanda da ArduPilot sistemini eklemeye çalışıyorum. Siz daha çok sanırım ArduPilot üzerinden kullanırsınız. yüzde doksan öyle tercih edilir ki daha avantajlı ArduPilot ortamında kullanmak. Ee, verilecek işte metotlar falan filan, sağa git sola git, G P S'ten bilgi al gibi şeyler kullanılınca aslında olay daha da çok kolaylaşıyor. Avantajlı bir duruma geliyor ee, genel itibariyle. Şimdi şu şekilde e, yarışma hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Ee, yarışma iki kısımdan oluşmakta. Birinci kısımda engelden kaçınma, işte rota planlaması gibi özellikler bulunduruyor. Kırmızı dubaların sağında, yeşil dubaların ise solunda kalması gerekiyor. Sarı dubalardan da kaçınması gerekiyor. Ee, kullandığımız araç tipi katamaran tipli bir araç. Aynı zamanda da Vessel hareket mekanizmasına sahip. Ee, şimdi şöyle, ikinci kısımda da şu şekilde olaya devam etmem gerekirse. Ee, şurada üst görünüş adını verdiğimiz bir görünüş bulunmakta. Limanın üst tarafı artık yürüyüş yolu olabilir ya da şey olabilir. Araç bu bölgeye yanaştıktan sonra, yaklaştıktan sonra işte istenirse diyor, işte raporda o şekilde istenirse takımlar drone kaldırıp buradaki e, numarayı okuyup aracın e, şu bölgeye docking yapması, yani limana yanaşma görevi olmasını istiyor. Fakat biz bu geliştirmiş olduğum e, platformdaki sistem şu. Birinci kısımla alakalı. Birinci kısımla alakalı olmasının tek sebebi e, şu kısım birazcık daha uğraştırıcı olduğu için burayla uğraşmak istemedim. Buradaki bilim metotları en e, maliyetsiz bir şekilde nasıl tamamlanabilir onun için yaklaşmaya çalıştık. Şimdi şöyle, buradaki aracımızda bir tane G P S, bir tane işte ArduPilot'un desteklediği tüm sistemler bulunmakta. İşte ne var? Gyro var, bilmem ne var. İşte ivme ölçer var. İşte bir de pusula gibi şeyler var bu araç üzerinde. Ama onlar zaten Pixhawk'a falan üzerinde olduğu için o kısma geçiyorum. Ee, şurada bir şeyimiz bulunmakta. Bir cihazımız bulunmakta. Bu cihazımız aslında bir sensör. Nasıl bir sensör? Kamera ve lidar gibi şeyler bulunmadan bu kameradan verilerimizi okuyarak engellerden kaçınma. Aynı zamanda işte engelden kaçınmanın yanı sıra işte Nasıl söyleyebilirim? İşte aynı zamanda da rota planlamasını bunun üzerine gösterme gibi şeyleri eklemeye çalıştık. Rota planlamasını, yani path planning dediğimiz e, olayı ben A-Star üzerinden yaptım. Siz Dijkstra kullanabilirsiniz, R R T kullanabilirsiniz. Onun gibi bir sürü metot var. Yani benim bildiklerim bu. Şu anlık aklıma gelenler bunlar. Ee, daha çok kullanılan e, hani metotlardan mesela M P C kullanabilirsiniz ya da M P P kullanabilirsiniz. İşte M P C'nin açılımı Model Predictive Control olarak geçiyor. M P P'nin zaten Model Predictive Path Integral olarak geçiyor. Ee, M P C bildiğim kadarıyla e, daha hızlı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Çünkü M P C e, daha avantajlı olabilir M P P'ye göre. M P P bir tık daha fazla enerji tüketiyor diyebiliyorum. Her ikisi de yüksek enerji tüketiyor. C P U'dan çok fazla enerji yiyor. Fakat M P C kullanmak daha avantajlı olabilir bu yarışma için. Ben burada M P C veya M P P kullanmadım. Ee, A-Star kullandım. Aynı zamanda da P I D kontrolcüsü kullandım. O da P I D kontrolcüsü kullanmamdaki tek sebep de şu aracımızın görmüş olduğunuz bir heading gibi şey var işte. Açısal durumunu, yani aracımızın bakış açısındaki açısal durumunu setlemesi için kullandığımız bir şey. İşte e, devam etmem gerekirse bu e, engeller ne işe yarıyor? Yani beyaz şeyler ne? Aslında engeller. E, niye burada kırmızı bu kadar beyaz ve büyük? Az veya sarı veya e, diğer şeyler. Şimdi şöyle, biz burada aldığımız kameradan görüntüyü işte e, bir maskeleme işlemi yapıyoruz. Beyaz, sarı ve yeşil renk tonlarını alıp e, bunu bir bitmask işleminden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bizim ekranımızda şu şekilde bir şey çıkıyor. Bununla birlikte yetinmeyip işte bir de perspektif bir bakış açısıyla, yani şurada o da bu perspektif bakış açısıyla ne yapmış oluyoruz? Bu sistemi aslında şu bölgeye çekip biz bu bölgeden kaçınmasını istiyoruz. Çünkü niye bu bölgeye çekiyoruz? Şimdi bir e, kartezyen sistemine çekmeye çalışıyoruz. Yani şuradaki şu bölgeyi mesela, Allah silmeyelim. Şuradaki şu bölgemizi bir işte üçü veya hani mesela siz bu bahsettiğim perspektiften önce tabii ki kamera kalibrasyonu yapmanız gerekiyor. İşte ka- kamera kalibrasyonu neden gerekiyor? Aradaki mesafeyi veya şeyleri falan ölçebilmeniz için daha iyi, daha avantajlı konuma geliyor. Bu şekilde perspektif bir bakış açısından geçirdikten sonra işte şu şekilde örnek veriyorum.
İşte şurada mesela dubomuz var. Şurada da dubomuz var. Ne yapmış, ne yapmış, ne yapmış olmasını istiyoruz. Şuradan kaçınıp şöyle bir bize path planning sunmasını istiyoruz. Ya bunun sebebi de e, bitmask işlemiyle birlikte bunu yapmış oluyoruz. Yani beyaz olmasının tek sebebi bu. Burada yani şu kısımda anlatmam gerekirse işte bitmask işleminden sonra, path planning işleminden sonra, işte perspektiften sonra aracımızı yönlendirmemiz kalıyor. Bu yönlendirme işlemi de esasen şu şekilde katamaran tipte olduğu için hani differential drive aynı e, konuya denk geliyor. E, differential drive şöyle göstermem gerekirse orada birazcık, yani burada araç modelimizde aşağı yukarı aynı şeyler var. Yani şuradaki şu açısal ve hız konumlarına göre aracımız sağa sola hareket etmiş oluyor. Şuraya tekrar geri dönelim. Yani bu da differential drive'dan daha kolay bir metot aslında. Neden dolayı daha kolay? Çünkü şurada iki tane bir thruster var. Teker meker yok. E, kuvvet verdiğiniz zaman e, sağa kuvvet verilirse veya sola kuvvet verilirse ne yapmış oluyor? Aracımız verilen kuvvete göre aracımızın yani bakış yani bakış demeyelim de heading kısmını dönüştürmüş oluyor. Şimdi şu şekilde modelleme kısmına gelirsek aslında differential drive ile aynı metotlara sahip fakat buradaki olayların neticesinde aracımızın bakış açısı, e, ya doğrusu heading'i, işte şeyi falan bunların hepsi e, çıkarılmış oluyor. Şu bizim P noktamız, yani başlangıç noktamız. Şu da bir sonraki konumum, konumumuzun noktası. Burada birazcık modellemeye çalıştım şuradaki gibi. Ee, burada bir tık şey belki anlaşılmayabilir ama. İşte buradaki modellemeye çalıştım fakat bizdeki denklemlerde şurada yok. Yani bu kısımlar yok. Ee, burada işte modellemeden önce yapılması gerekenleri buraya yazdım. F bir, F iki dediğimiz şey işte F, F L oluyor, F R oluyor. İşte heading'imizin dönmesi gereken şeyler. Tabii bunların hepsi yazdığımız kod içerisinde yok. İşte yazdığımız kod içerisinde ne var? Sadece heading'i referans alarak aracımızı sağa sola dönüş, döndürdüğümüz bir, baş yönünü dönüş, döndürdüğümüz bir bir P I D denklemi var. Yani P I D denklemi demeyelim de P I D kontrolcüsü var. Şuradaki şu sistemi şeye benzetebilirsiniz. Differential drive'a benzetebilirsiniz.
Şimdi burada U S V yani e, U S F artık nasıl söylenir bilmiyorum ama yani siz daha iyi bilirsiniz belki söylenmesi. İşte burada P V M set point'ini verdiğimiz bir şey var. Bu P V M set point şu işe yarıyor. Aracımızın e, hafif bir işte motorlarımıza hani e, R P M değerini mesela örnek veriyorum yüz R P M verecek şekilde bir P V M point işte set point veriyorsunuz. Mesela yüz olsun. İşte aracımız aynı zamanda şuradaki açısal değeri mesela sağa veya sola dönmesi istediğimiz zaman buradaki P V M e, P V M değerine göre e, R P M değerini düşürerek aracımız ne yapmış oluyor? Sağa veya sola dönmüş oluyor. Burada mesela sağa doğru dönmesi gerekiyorsa veya sola doğru dönmesi gerekiyorsa ona göre ayarlamış oluyorsunuz. Burada ben sanırım tam tersi yapmışım. Denklemi tam tersi oturtmuşum. Şurası sol desek, burası sağ olması gerekiyor. Falan. Şu şekilde devam etmemiz gerekirse. İşte P V M set point'i atadıktan sonra aracımız zaten düz bir şekilde gazlamaya devam ediyor. İşte bir sonraki waypoint'imizin işte açısal durumunu değerlendirerek işte şey yapmış oluyoruz. Ee, bir sonraki açısal durumu değerlendirerek hemen o da şurada olsun. Buradaki bir heading'imizin açısının dönmesi gerekiyor ya. Buradaki bu açısal durumunu alıp işte heading set point'i atıyoruz. Burada hata fonksiyonumuz var. Yani şöyle E T diyelim. İşte buradaki E, E, şey error durumuna göre işte ara, ne yapmış oluyoruz? P I D denklemindeki o katsayılara göre e, ne kadar P V M kuvveti uygulanıp uygulanmayacağı belli oluyor. Daha sonrasında biz işte buradaki bu denklem, yani şuradaki şu metot esasen şu şekilde diyelim. Şuradaki şu denklem şu şunu vermiş oluyor. İşte buradaki burada da E S C yani Electronic Speed Controller'lerle T işte thruster'lara kuvvet veriyoruz. Bu thruster'ları işte Türkiye'deki firmalardan alabilirsiniz veya T iki yüz seçebilirsiniz. İşte Türkiye'deki firmalar şunlar. Söyleyebilirim. İşte Lentatek, Lenta var. Bir de şey var. Derin Gezen var. D X diye bir firma var. Bunlardan fa- fayda bu bunlardan alabilirsiniz ya da kendiniz üretebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ee, burada P I D'nin amacındaki belirttiğimiz heading set point de şu işe yarıyor. Mesela bizdeki P I D'nin katsayılarına göre örnek veriyorum şu şekilde adım adım geliyor. Buraya oturmaya çalışıyor. Ama siz e, katsayılarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Hani e, E, MATLAB kullanmadan belli başlı tool'lar kullanarak da yapabilirsiniz. MATLAB kullandığınız zaman daha kolay bir şekilde e, katsayıları belirleyip işte denklemi çıkartırsınız. Bazılarınızdaki grafik şöyle olacaktır. Bazılarınızda çok hızlı bir şekilde dönüş sağlayıp sonra T zamanında, yani zamanda şey e, hata durumuna oturabilir. Bu şekilde diyebilirim bu kısımlarla alakalı olarak. olarak. Şimdi perspektifle alakalı bir bakış açısına geçersek, yani buradaki asıl amacımız şu. Baktığımız bir bölgede, yani şuradaki şu bakış açısındaki bölgede biz ne yapmış oluyoruz? Buradaki şu alanı alıp, yani biz bu alandan kaçınma şeyi oluşturmaya çalışıyoruz. Şurada ön görünüşümüz var. Bu ön görünüşten işte ne yapıyoruz? Şuraya dönüştürmeye çalışıyoruz. Buraya dönüştürmemizdeki tek sebep işte X ve Y eksenleri, hani X ve Y eksenlerine çektiğimiz zaman aracımızı işte şöyle bir kaçınma şeyi çıkartmaya çalışıyoruz. Bir e, trajektörü çıkartmaya çalışıyoruz. Yani perspektifteki bakış durumunu şu şekilde belirlendirebiliriz. İşte bir kamera bakış açımız var. Kamera bakış açısını işte per, perspektife çekmek için belli başlı kalibre, hani kalibre olmuş bir kamera kameradan belli başlı pikselleri seçip işte buradaki mesela bizim bakış açımıza göre şurası üç metre ama şuradaki şey de üç metre. Burayı belirleyip işte şuraya çektikten sonra, yani şöyle bir bakış açısı yarattıktan sonra bu bölgeden kaçınmaya çalışabilirsiniz. Şimdi şöyle metotların anlamlandırılması kısmında da aslında buradaki kullandığımız metotlardan birazcık bahsediyor. İşte neden bitwise kullandık? Bitwise işlemi neden kullandık? Potential field neden kullanıldı? İşte A-star neden kullanıldı? Potential field'da anlatmam gerekirse işte bizim yapmış olduğumuz denklemlerden mesela biz ne yapıyoruz? Bu potential field aslında bizim şuradaki gördüğümüz dubalardan kaçınmamızı sağlıyor. Yani path planning işleminde kaçınmamızı sağlıyor. Ve böylece kaçındıktan sonra e, yani engele çarpmadan yolumuza devam etmiş oluyoruz. Şimdi şu şekilde potential field'ı çok kolay bir şekilde anlatmam gerekirse bir bölü x eksi bir diyelim buraya. bir bölü x eksi biri işte yaptıktan sonra bizim şurada bir e, şeyimiz var. Kartezyen sisteminde e, denklemimiz çıkıyor. Ne yapıyoruz? Eğer bire doğru yakınlaştığımız zaman bir sonsuzluğa çıkan bir değer çıkmış oluyor. Ve bu da bizim şurası da mesela F kuvveti diyelim. Bu F kuvveti bizim şuradan kaçınmamızı sağlıyor. Mesela şu şekilde kaçınmamızı sağlıyor. Mesela biz buraya yakınlaştıkça Durum, durumuna göre şuradan şu şekilde kaçmaya çalışıyoruz. Çünkü insan, hani mesela bir insan olduğumuzu düşünelim. Buradaki dağı tırmanıp geçemeyiz. Abi ne yapacağız? Yanından dolaşacağız. Yani kullandığımız metotla da bu potential field bu işe yarıyor. İşte potential field'ı kamera üzerinden e, hangi şey denk geliyor diye düşünebilirsiniz. Onun için de dilate işlemi var. Yani dilate işlemine göre ne yapıyoruz? Buradaki bir pikselimiz var bizim. Buradaki bir pikselimizi ne yapmış oluyoruz? Bir piksel işte dilate işlemine göre bir piksel daha fazlalaştırmış oluyoruz. Ve bu da bizim buradaki engelimiz olmuş oluyor. İşte A star'da da ne yapmış oluyoruz? Burada işte bir ise yani iki yüz elli beş ise burayı şey yapmamış oluyoruz. Buraya girmesini istemiyoruz. Burada da A star'da da mesela nasıl yaklaşıyoruz? Hani eksi bir, eksi bir, şurası başlangıç konumu, bir, bir. İşte bir, bir konumuna doğru giderken her birine adım adım almış oluyoruz. Mesela yetmiş tane adım varsa yetmiş tane adımı nasıl gidiyor? Mesela bir, işte bir, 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 bir diye gidiyor. bir, bir, bir şekline gidip işte şuradan da mesela yine bir, bir. Hani bu, bunun gibi bir sürü adım çıkmış oluyor. Ona göre hani sağ sol kısmını tam olarak detaylandırmıyorum çünkü şurasında abi niye hepsi bir, bir, bir falan diye düşünmeyin. Çünkü şurada bir o kısmı detaylandırmıyorum. A star'a bakarsınız zaten internetten. Daha sonrasında da zaten aracımız işte yetmiş tane adım çıkartmış oluyor. Mesela örnek veriyorum. Bu yetmiş tane adım çok düşününce çok fazla waypoint oluyor. Bu çok fazla waypoint bizim C P U'muzdan çok fazla enerji tüketiyor. Abi bunu daha kolay, hızlı bir şekilde anlamlandırabilmek için trajectory oluşturabilirsiniz. Yani mesela o, o yetmiş yerine yirmi bir diyebilirsiniz, otuz beş diyebilirsiniz. Mesela yirmi bir dediğin zaman bu kadar şey yerine şuradan işte şu şekilde şey yaparsınız. Mesela on tane de üç tane falan alırsınız. Burada da işte şuradaki mesafelere göre adım adım gitmiş olur. Neyse. İşte buradaki denklemde de zaten görüldüğü üzere şu bölgeden kaçınmış oluyoruz. İşte hem şey çıkartılmış oluyor, hem alanım çıkartılmış oluyor, hem de başlangıç konumundan bitiş konumuna doğru gitmeye, gitmeye çalışmış oluyoruz. Ha, benim anlatacağım şeyler bu kadar. Ee, herhangi bir sorunuz olursa bahsedebilirsiniz. Zaten Webots üzerinde kodları incelediğiniz zaman e, bu bahsettiğim konuların hepsi orada olacaktır. Hani araç belli bir yere kadar gidiyor zaten. Daha iyi bir <laughs> sonrasında zaten bir şekilde denklem çöküyor. Çökmesindeki tek sebep de hani ben üzerine uğraşmadığım için çok hızlıcana oraları geçtiğim için. Ya şuraya kadar geliyor. Şuradan sonra araç düz bir şekilde gidiyor. Zaten siz de fark edeceksinizdir.
Belki buraları falan hani daha düzgünce yazılıp daha düzgünce bir metotlar seçilip ilerlenebilir. Ama M P C kullanıldığı zaman veya M P P kullanıldığı zaman bu bahsettiğimiz durum çok daha hızlı oluyor bence. Hızlı olacağını düşünüyorum. Yani belki bir sonrakinde şunu koyabilirim. Hani videolar falan veya araç tiplemesi olarak. Hani bir çöp toplama robotu olarak sisteme ekleyebilirim. Şurada bir konveyör bandımız olur. Konveyör bandından işte çöpleri falan taşırız. Şu şekilde. Şurada bir çöp olur. Ne yapmış olur? Araç gelir. Buradaki çöpe doğru yakınlaşmaya çalışır. Şurada konveyör, şurada çöp haznesi. Sonra buradan gelir çöpü buraya alır. Aldıktan sonra yoluna devam eder. Bu şekilde bir şeyi tasarlayabiliriz. Belki bu da mantıklı olur. Şuradaki şu çöpe göre. Zaten ArduPilot üzerinde olacağı için e, geliştirmiş olduğunuz kodları hızlıca buraya dokümente edebilirsiniz. Ve ArduPilot'a veya R O S'la falan bağlı olacağı için. Umarım güzel bir içerik hazırlamış olmuşumdur. Umarım sizin işinize yarar bahsettiklerim. Zaten bilindik şeylerden bahsettim. Çoğu insan bunları biliyordur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Şu konveyörlü şeyi yaparsam kesinlikle paylaşırım. Herkese başarılar. Kolay gelsin.